Merhaba değerli izleyiciler. Zaman zaman şehrimizde güzel mekanlarımızı ziyaret etmeye de devam ediyoruz. Tabii bazı şeyleri de sizlerle böyle bu güzellikleri paylaşıyoruz. Afşin Bey Mahallesi'ndeyiz efendim şu anda ve güzel bir ortamdayız. Tam adres vermiyorum ama e, böyle özellikle dedelerimizin, ninelerimizin eskiden kullanmış oldukları evde, işte bahçede, tarlada, takımda kullanmış oldukları eşyaların bir araya getirilmiş hali. Artı özellikle de orijinal kilimler ve altındaki hasır. Ee, yine bakın burada çok orijinal e, kıl çadırın bir parçası zannediyorum. E, ve bugüne gelmiş, yaşatılmış gerçekten e, güzel ürünler. Ancak bu ürünlerin içerisinde benim çok da dikkatimi çeken bir malzeme oldu. Sizlerle belki hani ben ilk defa hayatımda karşılaşıyorum. Sizler de belki görmemiş olabilirsiniz, ismini bilmiyor olabilirsiniz diye. Hele de yeni nesil özellikle zannetmiyorum böyle bir şey bilebileceğini ama e, bakın böyle bir malzeme gördük. E, ne olduğunu sorduk. Özellikle de harman vakti e, ekin e, derilirken kullanılan bir malzeme. E, hemen kullanış şeklinde ben şu şekilde göstereyim. Evet, bu hem hoşuma gitti hem de bu bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Buna ellik diyorlar ve gerçekten güzel bir malzemeymiş ve orijinal olarak yapılmış bir malzeme görüyorsunuz. Daha yakından bakabilirsek ve e, buradan geçirilen bir plastikle de parmaklarınız içine giriyor ve özellikle e, yolum yaparken e, eliniz zarar görmüyor veya daha fazla e, ürün alabilmek için elinize kullanılan bir malzeme ellik. Ve bugüne gelmiş. Ben özellikle bu malzemeleri toplayan e, arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü bunlar yaşatıldığı zaman bizim özellikle de şu anda ne kadar kolaylıklara ulaştığımızı, eriştiğimizi görürler. Bakın o zaman da bu malzemelerle yolum yapıyorlarmış. Şimdi tabii öyle değil. Makineler çıktı. Elinize dahi vurmadan tarladan ekini toplayıp hasat yapabiliyorsunuz. Ve bu güzel malzemeyi de sizlerle paylaşalım dedik. Yeni nesil pek bilmez ama e, ben de ilk defa gördüm. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım dedim. E, bu şekilde inşallah yaşatılıyor bu tür şeyler. E, gördüğünüz gibi ellik.